Soruyorum. Nasıl bu kadar mükemmel olabiliyorsun? Açıkla detayıyla. Açıklayayım detayıyla. Çünkü ben size sahibim. Sizin kadar harika insanlarla tanıştım. Arkadaş oldum. Yani gerçekten harika insanlarsınız. Siz varken benim mükemmel olmamam normal mi sence? Yani evet, siz olduğunuz için ben böylesine mükemmel bir insanım. Aşırı mükemmelim. Teşekkür ederim. Kendimi 3 kelimeyle mi tanıtayım? Ne? Ay ciddi misin? Ben kendimi 3 kelimeyle tanıtamam. Yani şöyle, harika bir insanım. Evet, 3 kelime oldu. <laughs> Aşırı, aşırı harika bir insanım. Ya nasıl anlatayım ki ben kendimi? Ya şöyle, Hello Witches dinleyen, zeki, harika, tatlış, minnoş. İşte böyle bir insanım ben. Harikayım yani.